Şu an bu videoyu izlerken ne yiyip içiyorsunuz acaba? Kolalar, cipsler, dondurmalar.
O çocuk aklından geçiriyor. Benim de bir çikolatam olsa, benim de bir bisküvitim olsa diyor. Anne bana niye almıyorsunuz diyor. Bizde niye yok diyor.
Vallahi arkadaşlar, elinizde paketli ne gıda varsa yavaşça yere bırakın ve dört beyazdan olabildiğince uzaklaşın. Çünkü konumuz sağlıklı beslenme. Ama yiyen de ölüyor, yemeyen de. Mantığı pratikte çalışmıyor. otuz yaşında diyabet hastası olanla yetmişinde kalp rahatsızlığı yaşayan birinin hayatı aynı değil. Bu yüzden nefsimize uymayıp yaşam kalitemizi arttırmak için ne gerekiyorsa yapmalıyız. Yanlış anlamayın, lokmalarınızı saymıyoruz. Ama artık yediklerimiz obezite, diyabet, kalp ve kanser gibi ciddi hastalıklara sebep oluyor. Amerika'nın yüzde otuzu obez. Bakın şişman değil, obez. Obezite o kadar sıradan bir şey ki televizyon şovları bile artık bunun üzerine. Benim muhteşem şişman hayatım ya da midelerine kelepçe taktıranların değişimini anlatan ağır hayatlar gibi reality şovlar çok izleniyor.
Being this overweight, everything I do is hard and it's a struggle. I need a rag for my face. Things are so hard for me.
Dünya Sağlık Örgütü on beş yıl içinde tüm Avrupa'nın üçte ikisinin obezite sorunu yaşayacağını söylüyor. Hollanda dışında. Portakalın yararları.
You'll never take me alive! Ah! Oh, how does an orange have a gun? Eat lead, monster!
Kanser riskinden bahsetmiyoruz bile. Durum bu kadar ciddiyken ne yiyeceğiz, ne içeceğiz? Her yemek konusu açıldığında böyle mi olacağız?
Would you stop thinking about what everyone wants? Stop thinking about what I want, what he wants, what your parents want. What do you want? What do you want?
It's not that simple.
What do you want?
It's
God damn it, what do you want?
Çimeni sıkın. Yosunla karıştırın. yetmiş iki gün sadece sıvıyla beslenip ağaç kabuğu emikleyin. Bir hafta çiğ yemiş yiyin gibi mucizevi formüllerimiz yok. Formülümüz daha basit. Çocuk menülerindeki oyuncaklara tav olmuş nesiller olarak artık işlenmiş hiçbir şey yemesek müthiş olur. Ceddin dedemiz, pambık nenemiz ne yiyorsa onu yiyeceğiz. Tabii nenemiz on üç yaşında ergen ruhlu değilse. Salam, sosis gibi işlenmiş etleri, işlenmiş unları, şekerleri yemeyeceğiz. Uyuşturucu haplara şeker deniyor olması sizce bir tesadüf mü? Hadi ateistler bunu da açıklasın. Çağımızın en büyük uyuşturucusu şeker. Araştırmalar gösteriyor ki şeker beynimizde eroin ve kokainin etkilediği ödül bölgesini aktifleştiriyor. Hızla kendine bağımlı hale getiriyor. Gün içinde kek, çikolata, dondurma ya da gazlı içecek gördüğümüzde üzerine bu yüzden atlıyoruz.
Şeker inanılmaz kandırıkçı. Acıktınız ve şekerli bir şeyler yediniz. Kan şekeriniz yükseldi, keyifler yerinde. Ama tam yirmi dakika sonra tekrar acıktığınız noktada olduğunuzu biliyor musunuz?
Allah Allah Allah! Vay canına! Ne diyor bu?
Yine açsınız, canınız yine şekerli bir şey istiyor ve bu döngü gül böreği gibi kıvrıla kıvrıla devam ediyor. Gül böreği. İşlenmiş şekeri yani fruktozu vücut yakamıyor ve hızla yağ dönüştürüyor. Sonra gelsin kilolar, gelsin hastalıklar. Sadece abur cuburlarda değil, şeker soslardan çorbalara kadar her şeyde var. Özellikle light ürünlerde.
Yalan, yalan söylüyorsun.
İnanmazsanız göstereyim.
Diyetlerde kullandığımız light ürünlerin yağı azaltılmış. Ama çoğu marka raf ömrü ve kıvamını tutturmak için glikoz şurubu, mısır şurubu gibi son derece zararlı şekerleri kullanıyorlar. Şeker öyle bir illet ki su dışında neredeyse içtiğimiz her şeyin içinde var. Aa, ben çok dikkat ediyorum. İskender'in yanında şekersiz kola içiyorum diyenler, size sesleniyoruz. İçinde şeker olmadığı halde tadı sizce şekerlisiyle nasıl aynı? Hiç düşündünüz mü acaba?
Tatlandırıcılar bir kere karaciğeri yağlandırıyor. Bu gösterildi. Tatla, suni tatlandırıcılar e, şeker hastalığı yapıyor. Bu da gösterildi. Ama bugün hakikaten bizim diyetisyenler de tatlandırıcı veriyor maalesef.
Dedik ya, her şeyi doğadaki haliyle yiyip içeceğiz diye. Mesela meyveler var. Meyvelerin içinde bolca şeker var. Ama bir o kadar da lif var. Böylece o şekeri enerji olarak yakabiliyoruz. Peki biz ne yapıyoruz? Katı meyve sıkacağı diye bir alet icat edip o meyveyi sıkıyor, tüm yararlı kısımlarını çöpe atıp sadece şekerli kısmını içiyoruz. Aferin bize. Daha yararlı olsaydı doğa bize meyveyi değil meyve suyunu sunardı. kırk beş bin yıllık homo sapiensleriz, on üç milyar yıllık evrenden daha iyi bilemeyiz herhalde. Yağlarsa ayrı bir konu. Bildiğiniz üzere tereyağı, zeytinyağı gibi iyi kolesterollü yağları yemeliyiz. Ama bir yağ var ki onu bizce yok etmeliyiz. Palm yağı. Aa bak onu biz hiç almıyoruz, yırttık. Ben yemiyorum. Palm yağı ben ömrümde görmedim diyor olabilirsiniz. Ama Malezya ve Endonezya'dan gelen bu yağ, çikolatadan çocuk bezine kadar satın aldığımız her şeyin yüzde ellisinde var. Bilmeden yılda ortalama on kilogram palm yağı tüketiyormuşuz. Uyandıralım. Pakette bitkisel yağ yazıyorsa bilin ki o muhtemelen toksik ve kanserojen maddesi bol olan palm yağı. Bu yağı üretmek için yağmur ormanları hükümetler tarafından büyük şirketlere satılıyor ve ormanlar yakılıp kesiliyor. yirmi yılda bu ormanların yüzde doksanı yok olmuş.
Bu ormanlarda yaşayan Sumatra kaplanı, Asya gergedanı, pigme fil, uzun burunlu maymun gibi hayvanların nesli tükenmek üzere. En büyük kıyım da orangutanlarda. Son yirmi yılda elli binden fazla orangutan öldü, yakıldı, işkence yapıldı. Büyük bir çoğunluğuysa yakalanıp kaçak olarak satılıyor. İnsanların çikolataları biraz daha pürüzsüz olsun diye bu kadar insanlıktan çıkmasını anlayamıyoruz. Anlayamadığımız bir diğer şey ise ülkemizde sağlıklı beslenen iki uç kesim olması. Biri en doğalını yetiştiren köylüler, bir diğeri elinde detoks sularıyla gezen şehirli ultra zenginler. Marketten bir ürünün en doğalını almak için normal fiyatın üç dört katını ödememiz gerekiyor. Sağlıklı beslenme nasıl bir lüks olabilir?
Fakirler ölsün Porsche'dan selamlar demek istemiyorum. Sadece selamlar.
Bir de Çin tuzu mevzusu var. O konuya hiç girmiyoruz. Açın bakın bir ara. Dünyanın yarısının açlıkla, diğer yarısının şişmanlıkla baş etmeye çalıştığı bugünlerde insanoğlunun bir şeyleri yanlış yaptığı kesin. Biz tüketiciler sağlıklı tercihler yapmalıyız, eyvallah. Ama siz üreticilerin bize sağlıklı ürünler satması da vicdani bir karar değil, insani bir gereklilik. Yediğiniz, içtiğiniz her şey şifa niyetine olsun. Hadi afiyetle.